Uyanış hiç öyle durup dururken, evde otururken, dizi seyrederken, film seyrederken, gezerken parklarda orada burada neşeli, keyifli bir şekilde başlamıyor maalesef. Uyanış <laughs> acı, acı kederden geçip o nefsi emmarenin tutsaklığının içerisinde kıvrandıktan sonra, dibin dibini gördükten sonra başlıyor uyanış. O acılar dürtüyor. Acılar bizi uyanışa getirmeye çalışıyor. Zaten maksadı o, amacı o, gayesi o. Uyanış başladıktan sonra kişi eğer cesaretli bir şekilde kendiyle yüzleşmeye adım atabilirse işte oradan itibaren hızlı bir şekilde tekamül edebiliyor, yükselebiliyor, ruhu yükselebiliyor. Bizim bedenimizdeki, bedenimiz diyoruz da işte o enerji, yani hücrelerimize yüklenmiş olan tüm negatif enerjiler, o bilinçaltı kodlarımız vesaire, öfkelerimiz, kırgınlıklarımız, küs olduğumuz, dargın olduğumuz her bir insan, bunların hepsi ruhumuza bağlı birer kum torbası. Şimdi bir düşünün, ne kadar çok ruhunuzda kum torbası bağlı. Ruhunu o bağlardan, kum torbalarından özgürleştiremeyen insan da ne yapamaz? Ruhunun muradına ulaşamaz. Yani yaşam amacına ulaşamaz. Dünyaya geliş amacına ulaşamaz.